Merhabalar değerli arkadaşım, hoş geldin. Dörtgende uzunluktayız. Dörtgende uzunluğun konu anlatımındayız. Uzunlukla ilgili birkaç tane bağıntı var. Bunları beraberce mantığını irdeleyelim. Ee, şunu hatırlatmak istiyorum. Dörtgenlerde alan konusu bizim müfredatımızda, yani Anadolu Lisesi müfredatında, yani Ö S Y M'nin soracağı sınav müfredatında kaldırıldı. Ancak birkaç tane alanla ilgili bağıntısı var. Ben bunu genel olarak dörtgenlerle beraber bütün dörtgenlerde, yani gerek e, düzeltiyorum, gerek yamukta, e, gerek paralel kenar, eşkenar dörtgen, bütün dörtgenlerde bu mantığı kullanacağımız için yeri gelir belki orada kullanabilirsin diye birkaç tane hatırlatacağım yer olacak, aklında olsun. Hazır mıyız? İyi seyirler. O zaman başlayalım. Şimdi e, şöyle bakalım, ilk özelliğimiz klasik, e, bütün kaynaklarda gördüğün üzere köşegenler dik olarak kesiştiği takdirde karşılıklı kenarların kareleri toplamları birbirlerine eşittir. E, ve şöyle düşünelim. Örnek veriyorum. E, bu C noktasını ya da B noktasını fark etmez. Bu B noktasını hareketli bir nokta olarak düşünecek olursak, bunu içeriye taşıyacak olursak B noktasını buraya aldığımızı düşünelim. Şöyle, şöyle. Yani o zaman ne olmuş olur? A buraya gelir, değil mi? B de buraya gelir. Önceden neydi? B kare artı D kare, A kare artı C kareydi. Aynı şeyi yine burada da söyleyebiliriz. Yani şu B noktasını hareketli bir nokta olarak düşünecek olursak, bunu şöyle dışarıya taşı, e, çekecek olursak aynı şekilde B noktası buraya geldi. Burası A, burası B. Yani şu birinci şeklimizin aynısı oldu. Şimdi e, yani birinci şekille ikinci şeklin mantığı aslında aynı. O zaman birinci şekil üzerinde biraz daha yorumlayalım. Neler neler yapalım? Ee, şöyle başlayalım. Ne diyelim? Buraya X diyelim, buraya Y diyelim, buraya Z diyelim, buraya da T diyelim. Şimdi bir, iki, üç, dört tane üçgende Pisagor bağıntısı uygulayalım. Ne dersin? X kare artı Y kare eşittir A kare. iki, Y kare artı Z kare eşittir B kare. Y kare artı Z kare eşittir B kare. üç, Z kare artı T kare eşittir Z kare artı T kare eşittir C kare. Dördüncü olarak da X kare artı T kare eşittir D kare. Hay hay. Şimdi şöyle bakalım mı? Ee, başka bir rengi geçiyorum. Bu rengi başka bir renk alalım. Evet. A ile C'yi, A kare ile C kareyi topladık ve B kare ile de D kareyi topladığımız zaman ne gelecektir? A kare artı C kare eşittir X kare, değil mi? Artı Y kare artı Z kare artı T kare mi geliyor? X kare artı Y kare artı Z kare artı T kare gelecektir. Bununla beraber B ile D'yi topladığımız zaman da yine X kare, Y kare, Z kare, T kare. Aynısı geliyor mu? Geliyor. B kare artı D kareden de aynısı geliyor. Dolayısıyla bize verilen bağıntı bu şekilde gösterilmiş oldu. Anlaştık. Hadi bakalım.
Geçelim ikinci bağıntımıza. E, dörtgenlerde kenar orta noktalarını birleştirdiği zaman daima paralel kenar oluşur. Neden paralel kenar oluşur? Şunu da hatırlatalım. Orta taban diye bir e, üçgenlerde anlattığımız, bolca gösterdiğimiz, birçok örnekte gösterdiğimiz temel bir bağıntımız vardı. E, neydi orta taban değerli arkadaşım? Bir paralel bir doğru, tabana paralel bir doğru. Burayı hangi oranda kesiyorsa karşıda aynı oranda kesecek, değil mi? Burayı iki eşit parçaya bölüyorsa karşıda iki eşit parçaya bölecektir. Dolayısıyla ve buraya iki A dersek buraya A diyorduk, yarısı oluyordu. O zaman şöyle düşünelim. Burayı iki eşit parçaya böldüğüne göre yani şu M L paraleldir. M L paraleldir D B'ye, doğru mu? D B'ye. O da paraleldir N K'ya. Birincisi için yapalım. O zaman şuraya ne diyelim? Buraya iki B dersek, pardon buraya B dersek tabanımız burası iki B olacaktır. Doğru mu? Orta tabandan dolayı. E aynı şeyi şuradaki üçgende bakacak olursak, A B D üçgenine bakacak olursak burası iki B ise benzer bir mantıkla burası da B olacaktır. Dolayısıyla karşılıklı kenarlar eşit ve birbirine paralel oldu. Bunu bir kenara yazalım. Şimdi devam ediyorum değerli arkadaşım. Hemen farklı bir renge geçelim. Şimdi e, benzer bir ifadeyle benzer bir ifadeyle N M paraleldir. N M paraleldir, değil mi? E, A C A C o da paraleldir K L. Tamam. Şimdi e, buraya da A diyecek olursak dolayısıyla o zaman da burası ne olacaktır? Orta, orta tabandan iki A. Benzer şekilde A B C üçgeninde kullanacak olursak orta tabanı, burası da tabanın nedir? Yarısıdır. Dolayısıyla A olacaktır. Heh. Eğer kafanın karıştığını düşünüyorsan hepsini siliyorum. Tekrardan sana bu kısmı bir daha anlatıyorum. Yani buraya A diyecek olursak burası ne oldu? iki A. Buraya e, aynı benzer mantıkla iki A ise orta tabandan dolayı burası da A olacaktır. iki A, A, B'ye B. Dolayısıyla ne oldu? Bunlar birer paralel kenar olduğuna göre, yani dört kenarda birbirine paralel olduğuna göre paralel kenar olmuş oldu, değil mi? Şunu unutma değerli arkadaşım. Hangi dörtgen olursa olsun zaten en özel, özelliksiz dörtgen normal dörtgendir. Onun dışında yamuk olsun, paralel kenar, eşkenar dörtgen, bunlar belli bir özelliği olan, daha fazla özelliği olan dörtgenlerdir. Burada sağlayan bütün özellikler diğer kullanacağımız bütün dörtgenlerde geçerlidir. Demek ki bütün dörtgenlerde orta noktaların kesiş, orta noktaları birleştirmemiz sonucunda oluşan şekil bir paralel kenarmış. Ancak şöyle bir durum daha var. Şimdi çevre K L M N demiş. Çevre K L M N neydi? iki, e, iki A artı iki B'ydi değil mi?
Değil mi? Evet. A, B, A, B. dört A B. A C neydi? iki A'ydı. B D neydi? iki B'ydi. Dolayısıyla eşittir. Hay hay. Bunu gösterdik. Nereden? Orta tabandan. Orta taban. Ancak bir de şöyle bir ifademiz olacak ki alfa açısı doksan derece ise, yani burası doksan derece ise, o zaman doksan derece olursa paralellikten dolayı burası da doksan derece olur. Burası da doksan derece olur. Burası da doksan derece olur ve burası da doksan derece olur ki karşılık kenarı da eşit olduğuna göre paralel kenarın iç açısı doksan derece olduğu takdirde şeklimiz bir dikdörtgendir. Köşegenler birbirine eşit olursa bütün kenarlar birbirine eşit olur ki o zaman ne olur? Eşkenar dörtgen olur. Yani buraya köşegenler birbirine eşit olduğu için o zaman buraları da A A demek zorunda kalacağız, değil mi? Dolayısıyla bir eşkenar dörtgen olacaktır. Bu köşegenler birbirine eşit. Açı doksan derece olursa o zaman şeklimiz ne olur? Karedir. Unutmayalım değerli arkadaşım. Paralel kenarın iç açısı doksan derece olduğunda şekil dikdörtgene dönüşür. Lakin eşkenar dörtgende bunları detaylı bir şekilde konularda göreceğiz. İç açısı doksan derece olduğu zaman şeklimiz kareye dönüşecektir, değil mi? Heh. Şimdi e, bunları üçgenlerden biliyorsun. Pisagor bağıntısı, Öklit bağıntısı, H kare eşittir P çarpı K, B kare eşittir K çarpı P, K artı P, C kare eşittir P çarpı P artı K. Siz sorularda ben bunları tek tek hatırlatıyorum hatırlarsan. Muhteşem üçlü, hipotenüs ait kenarortay hipotenüsün yarısıdır. otuz altmış doksan üçgeni. doksanın karşısı iki K ise otuzun karşısı K, altmışın karşısı K kök üç. Bunları detaylı bir şekilde üçgenler konusunda gördük. K, K, K kök iki idi değil mi? Şimdi gelelim burada şuna. Ee, neydi? A B C D dörtgeninde A B, evet bunlar birer köşegen var, aradaki açı alfa ise bu şeklin aynısı. Bu konumuzda şu anda müfredatımızda yok ama bunu ilerleyen konularda kullanabilirsin diye ben hatırlatma gereği duydum. Alan neydi? Köşegenler çarpı aradaki açının sinüs değeri bölü iki. Ee, aynı zamanda karşılıklı alanların çarpımları da birbirlerine eşittir. Bu özellikler paralel kenarda, eşkenar dörtgende hepsinde, dikdörtgende, üçgen e, düzeltiyorum karede hepsinde sağlayacaktır. Deltoid dahil olmak üzere. E, son konu olarak da son olarak da az önceki ifade ettiğimiz gibi orta, orta taban konusu, az önce de bunu kenarda bir şekil olarak çizmiştik, belirttik. D E paralel B C ise orta taban oluyor değil mi? Yarısı olacaktır. Bunu bu şekilde görmüş olduk. Az önceki belirttiğim not, dörtgenlerin alanının yeni müfredatta yer almadığı. Ancak biz diğer dörtgenlerde kullanacağımız bazı temel özellikler olduğu için ben sana hatırlatma gereği duydum. Bu şekilde dörtgenlerde uzunluk konusunun konu anlatımının sonuna geldik. Standart sorularda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.